Merhabalar herkese. Bugün analiz edeceğimiz hisse Reedr hissesi. Şu anki grafiğe hiç aldanmayın. Eski bir grafik, nereden döneceğine dair baktığımız bir grafik. Elimizde şu an sıfır maliyet olarak mevcut. Ekrandaki fotoğraftan da şu an görmüş olmanız gerekiyor. Şu an için bizi Reeder'da teknik açıdan ne bekliyor? Hemen ona baktıktan sonra AKD analiziyle videoyu kısa tutup bitirmek istiyorum. Şu an için Reeder'da aslında bir üçgen formasyonu görüyorum. Formasyonda zaten burada kırmış. Alttan gelen, arzdan gelen de bir yükselen trendi mevcut. Yükselen trendin de altına henüz sarkmamış bulunmakta. Tepkisini alıp yukarı doğru hareketini gerçekleştirmiş Reedr hissesi. Burada bir kırılım mevcut. Bu kırılımla beraber yukarı doğru hareketini gerçekleştirmiş. Şu an için hedefine bakmak gerekirse de şu an için hedef fiyatı 65, 35, 65 lira olarak belirleyebiliriz. Reedr hissesinin hedef fiyatını 65 lira olarak belirleyebiliriz. Onun dışında bunun üst hedef noktaları da mevcut. Üst hedef noktaları zaten 9.80, 79.85 üst direnç noktası, yani tepe noktası. Burası kırıldıktan sonra da zaten 96-100 liralara kadar, 3 haneye kadar bir yükseliş bekleyebiliriz Reedr hissesinde. Destek direnç noktalarımız neresi? Onları da hemen değinmek istiyorum. Destek noktamız zaten artık bu arzdan gelen ana trend, yani yükselen trend, ana trend. Bu buradaki her buraya değişi bizim için destek noktası artık Reedr hissesinde. Şu an için destek noktamız aslında 33.40. Buraya indireceklerini sanmıyorum. 31.38 buralar Reedr hissesi için destek noktası konumunda şu anlık grafikte. Buradaki mavi çizgiyi soracak olursanız da buradaki mavi çizgi beklediğimiz dip noktasıydı. Zaten kırılımı buradan gerçekleştirdikten sonra biz de hissemizi aldık. Malımızı 72'lere kadar taşıdık. Şu an için de elimizde zaten sıfır maliyet olarak mevcut dediğim gibi. Buradan mallananlar için söyleyeyim. Buradan mallananlar için önümüzdeki süreçlerde orta vadede, kısa vadede 65 liralar. Kısa vadede tutmak isteyenler için %90'lık, %94'lük bir kar marjı söz konusu. Orta vade tutmak isteyenler için de %138'lik, uzun vade tutmak isteyenler için de şu anki konumundan %200'lük bir kar marjı mevcut şu an için Reedr hissesinde. Peki aşağı sarkarsa tehlike arz edecek ne var? Aşağı sarkarsa stop noktanızda 31.38 olarak ayarlayabilirsiniz. 31.38'in altına sarktığı her esnada bizim belirlediğimiz aslında gelmesini olası olarak tahmin ettiğim dip noktası 16.75 olarak karşımıza çıkacak. Reedr hissesi ciddi bir düşüş söz konusu olacak. Lakin dediğim gibi 31.38'in altına kesinlikle sarkacağını düşünmüyorum. Sarkarsa da stop noktanız olarak da Buradan stop olmanızı tavsiye ediyorum. 29.96 31.38 liralar arasında stop olmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum Reedr hissesinde. Onun dışında yukarı hamlelerinde zaten hedeflediğimiz bölgeler 65, 80, 100 lira olarak karşımıza çıkıyor. İndikatör bazlı bakmak gerekirse de şu an için pivot noktasının altında, gün içerisinde aslında pivot noktasının üstüne çıkmış. Pivot noktasının altında bir kapanış gerçekleştirmiş. Sinyalimiz al sinyalinde. Burada da aslında güzel bir mum var. Dönüş mumu olarak nitelendirebileceğimiz bir mum. Yükselişler için bizim kalıcı olarak 38-28 üstü kalıcı kapanışlar yapmamız gerekiyor Reedr hissesinde yukarı doğru kesin hamleler görebilmemiz için. Bu indikatör zaten 1 Ağustos tarihinde kendini yenileyecek. O zaman da yeni pivot noktalarına göre tekrardan hissenin yorumlarına yeni pivot noktalarının yerlerini belirtmiş oluruz. Takas değişiminde de şu anlık aşırı hype'lanacağımız bir durum mevcut değil. Dediğim gibi hedef noktaları belli. Aşağı kırılımlar gelmediği sürece herhangi bir problem yaşanmayacaktır. Hisse buralarda yatay sürece bağlayabilir. Şu an için zaten piyasalarda günümüzde olumlu haberler pek yok. Olumlu haberler yaşanınca zaten hedefine gideceğini düşünüyorum. Olumlu haberler yaşansa da yaşanmasa da burada yataya bağladıktan sonra yukarı doğru sert bir hamle bekleyebiliriz. Zaten buradaki %300 yükselişte yaklaşık bir ayda yaptığı bir yükseliş. O zaman da Reedr hissesini değerlendirdik. Şu anda Reedr hissesini değerlendireceğimi düşünüyorum. Video yatırım tavsiyesi değildir. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi akşamlar.